Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşkı Memnu'su, Türk Edebiyatı'nın en güçlü romanlarından biridir. Bir konağın duvarları arasında saklanan yasak bir aşkı, tutkuyu ve vicdan azabını anlatır. Bihter, güzelliğiyle olduğu kadar gururuyla da dikkat çeken bir kadındır. Annesi Firdevs Hanım, menfaatleri uğruna her şeyi yapabilecek kadar bencil bir kadındır. Bihter, annesinin çıkarcılığından ve sevgisizliğinden kaçarak, kendinden yaşça büyük olan zengin Adnan Bey'le evlenir. Bu evlilik, kalpten çok mantığın bir kararıdır. Adnan Bey ise yıllardır dul kalmış, iki çocuğuyla sakin bir hayat süren, dürüst bir insandır. Ancak o evde bir de Adnan Bey'in genç, yakışıklı yeğeni Behlül vardır. Behlül, hayatı eğlenceyle yaşayan, sorumluluktan kaçan bir karakterdir. Zamanla Bihter ile Behlül arasında gizli bir çekim doğar. Başta sadece bir yakınlık gibi başlayan bu ilişki, kısa sürede tutkulu ama tehlikeli bir aşka dönüşür. İki taraf da bu aşkın yanlış olduğunu bilir, fakat duygularına engel olamaz. Bihter, yıllarca bastırdığı sevgiyi ilk kez hissetmiştir. Behlül ise tutkularının esiri olur. Ancak bu yasak ilişki evin içinde çatlaklar yaratmaya başlar. Adnan Bey'in kızı Nihal, saf ve duygusal bir genç kızdır. O da farkında olmadan Behlül'e gönlünü kaptırmıştır. Fakat gerçek ortaya çıktığında evde her şey yıkılır. Bihter, sevdiği adam tarafından terk edilir, Behlül korkaklığına yenik düşer. Artık Bihter için yaşamak anlamsızdır. Vicdanı, aşkı ve pişmanlığı arasında sıkışır. Ve o büyük konakta, sessiz bir sabah, trajik bir kararla hayatına son verir. Aşkı Memnu, sadece bir yasak aşkın değil. İnsanın kendi tutkularına yenilmesinin, ahlakla arzunun çatışmasının hikayesidir. Bir saray gibi görkemli,